Venüs Güney Ay düğümüyle kavuştuğunda geçmişten gelenleri önümüze dökebilir. Geçmişten aşkları ya da yarım kalmış, tamamlanmamış ilişkileri tekrar gündem yapabilir sevgili dostlar. Lakin geçmişten gelen bizim için iyi midir, değil midir? Bunu e, çok da söyleyemeyeceğim. Çünkü çok dikkatli incelenmesi gereken, çok dikkatli olunması gereken bir açı. Bu dönem geçmişten gelenlere çok itibar etmemeli, önüne bakmalı. Güney Ay düğümüne takılan maalesef ki e, çok da ön, önünü göremeyecek gibi görünüyor. Ayrıca bu kavuşumda e, para piyasalarına da dikkat etmek gerekir. Normalde ters köşede yapabilir, altındaki gelebilecek spekülasyonları, borsayla ilgili spekülasyonları, paranın değerinin çok ciddi sarsılmasını da verebilir. Geçmişe takılmayın, paraya da takılmayın. Önümüze bakma zamanı, elinizdeki her kuruşun kıymetini bilin. Sarı kız ne olacak diye sorarsanız sarı kız alım fırsatı verir bu dönem ama sonra tekrar alınamaz hale gelebilir. Aman dikkat.